Abi Mart ayından bu yana yoktun. Sen yokken Almanya'da neler değişti? Hukuksal olarak neler değişti?
Birçok değişiklik oldu. Hazırlıklarımızı yaptık. Biraz yeni gelişmelerle ilgili neler değişiyor, nelere dikkat edilmesi gerekiyor. Tabii onları biraz gözlemledik. Şu an yine buradayız.
Abi bu Anabin 2 konusu var. Anabin 2 nedir?
Anabin 2 denilen aslında Mart ayında, Mart 24'te çıkan yasada şöyle deniliyor. 2 yıllık meslek eğitimi yapmış olan kişinin 2 yıllık da mesleki tecrübesi varsa iş bulması durumunda burada gelebiliyordu. Ancak bu denkliğin veri tabanı yoktu. Yani nasıl Türkiye'deki diploma denk mi değil mi konusunda tabii ki bir veri tabanı veya veri eksik olduğu için Anabin 2 denilen veri tabanını çıkardılar. Bu Mart'ta çıkamadı. Yani Mart'ta aslında çıkan yasa uygulamaya geçemedi bakıldığı zaman. Daha sonra geldi ama şu an var. Şu an Türkiye'deki diplomanızı ilgili makama sunuyorsunuz. 3 aylık süre içinde yaklaşık size yanıt geliyor. Denktir, denk değildir, eksik vardır, yoktur gibi. O nedenle artık bu yeni değişiklik özellikle neyi getirdi? Eskiden olmayan özellikle meslek eğitimi yapmış olan bir kişinin buraya gelebilmesi veyahut da gelebilme yolunu açtı.
Peki abi Blue Card'da neler değişti? Limitler değişti diye biliyorum. Bir de bu sahte iş sözleşmeleri denetleniyormuş falan.
Tabii yani Blue Card'da da şöyle bir değişiklik oldu. Yaklaşık 15 bin euroluk yıllık maaştan bir düşüş yaşandı. Yani hem bu işveren için tabii ki daha bir cazip duruma geldi. Hem de iş bulmak veyahut arayan kişiler için daha iyi bir durum aslında. Bu Kasım'da değişmişti zaten. Yani o meblağ Kasım ayında, Kasım 23'te zaten düşürüldü. O Blue Card'da başka ne gibi yenilik oldu? IT alanında uzman olan kişilerin üniversite mezunu olmadan da buraya gelebilmeleri gibi işte imkanlar sağlandı.
Sahte iş sözleşmesi konusu nedir?
Sahte iş sözleşmesi değil mi? Sahte değil tabii. Sözleşme var. Ancak böyle hatır için işte yapılan sözleşmeler var. İşte burada şirket sahibi Türkiye'deki akrabasına Blue Card sözleşmesi sunarak buraya getirmek istiyor. Bu zaten meslek eğitimini tamamlamış olan kişiler için de geçerli olacak aynısı. Hatır işleri devreye girince tabii ki Alman makamı biraz daha dikkatlice bakıyor duruma. Yani neyi araştırıyorlar? Şimdi diyelim Brandenburg eyaletinde bir tane birim var. Blue Card konularında özellikle bütün evrakları tekrardan gözden geçiriyorlar. Bana çok oldu şu an. Müvekkille ilgili şey sorusu geldi. Çalıştığı yerin resimlerini istiyoruz. Kaç kişi çalıştırılıyor? Cirosu nedir? Bunu ödeyebilecek mi? Ödeyemeyecek mi? Gibi böyle ekstra sorular artık olmaya başladı, oluşmaya başladı. Çünkü önceden konsolosluk veya büyükelçilik buna karar verirken şu an bir ara kurum devreye girdi ve onlar daha dikkatlice bakıyorlar tabii ki. Onun dışında şey de çok yaşanıyor maalesef.
İşverenlerde de bazen sorun var. Yani elemanı getiriyor buraya vaatlerle. Türkiye'de diyelim, düşünün ki işini sonlandırıyor, evini kapatıyor. Sözleşmeye güvenerek buraya geliyor ve işveren keyfine göre 6 aylık sonuçta bir deneme süresi var. O 6 aylık süre içinde ben memnun değilim deyip gönderebiliyor. Bu durumda tabii ki insanlar mağduriyet yaşıyorlar. Çünkü Türkiye'de her şeyini bırakıp gelmiş ve birden ortada kalmış. Ne olacak? Blue Card'da geldiyse örneğin bu sürem uzayacak mı? Yeni iş bulmam gerekecek. Bu sürede bana Yabancılar Dairesi ne gibi yaptırımda bulunacak gibi böyle sorunlarla karşılaşıyorlar.
Türkiye'den göç etmek demişken 81A konusunu da işleyelim. Orada ne çeşitli gelişmeler oldu?
81A aslında korona döneminde çıkmıştı ama öyle bir döneme denk geldi ki tabii ki yasa <laughs> uygulamaya geçemedi. Çünkü kimse gelemedi, giremedi, çıkamadı. Şu an onu da biraz zor olduğunu düşünerek değiştirdiler. Yani 81A denilen aslında hızlandırılmış bir prosedür. Şöyle ki işveren bütün işlemleri başlatıyor. İşveren diyor ki ben işte X kişiyi istiyorum. Yabancılar Dairesi'ne irtibata geçiyor. Bütün evraklarını içeriye sunuyor ve bir ön onay alıyor. Ön onay aldıktan sonra aslında konsolosluk sadece çalışacak olan kişiyi evraklarınızı içeriye verin deyip vizesini veriyor. Yani ben 3 haftalık süre içinde de bu vizeyi çıkardığım oldu ama aylar süren durumlar da var. O biraz sanırım zaten ilgili makamın yoğunluğuna da bağlı.
Peki emekli gurbetçilere bir müjde haberimiz var mı?
Emekli gurbetçilere müjde derken bir aklıma gelen tabii ki şu araçlarını 4 yıl boyunca Türkiye'de tutabilmeleri, kullanabilmeleri. Ama o kadar kolay da değil. Şöyle 4 yıl arabayı oraya götürdünüz. Orada bir sorun yok. Sizin yine de Almanya'da yaşıyor olmanız lazım. Yani ikametiniz yine burada olacak. Siz yine Almanya'ya geleceksiniz, yaşayacaksınız. Yani gurbetçi statünüzü elinizden vermeyeceksiniz. Onun dışında bu arabayı sadece Almanya'da birlikte ikamet ettiğiniz eşiniz, çocuğunuz kullanabiliyor ve bu kullanma hakkını da sadece siz oradayken verebiliyorsunuz. Yani siz Almanya'dasınız, arabanız Türkiye'de duruyor, oğlunuz orada, o kullanamayacak bu aracı. Öyle bir sıkıntı var. Daha önemli bence sıkıntı o, belki pek düşünülmemiş. Almanya'da araçların her 2 yılda bir muayenesi var. Yani TÜV'e girmesi gerekiyor. Şimdi 4 yıl araba orada kaldığı zaman o 2 yıllık süre dolduğunda Türkiye'de kalırsa o TÜV'ü bitmiş olacak. Yani o süre dolmadan aslında arabayı getirip burada tekrardan muayeneye sokup, yani bunların hepsini hesaba katmanız gerekiyor. Ama tabii ki genel anlamda büyük bir kolaylık emekliler için bizim.
Peki abi, Türkiye'de bir evim var diyelim ve bu evi artık elden çıkartmak istedim. Sattıktan sonra bunu Almanya'ya bildirmem veya vergi vermem gerekiyor mu?
Ev satışlarında şöyle bir vergisel, tabii ben şimdi avukatım, mali müşavir değilim ama tek şunu söyleyebilirim. En azından o sorunu anlamak için belki. Şimdi Almanya'da ev aldım. Ticari olarak, yani kiralamak üzere. Kendim oturmuyorum. 10 yıl boyunca ben o evi satabilirim tabii ama satarsam vergi ödemem gerekir. 10 yıl sonra eğer satarsam vergilendirilmiyor. Öyle bir avantajı var. Türkiye'de bu süre 5 yıl. Diyelim ki benim özellikle diyelim Türkiye'deki ekspatlardan, yani buraya gelen yeni ekspatlar diyelim. Herkesin bir evi var. Buraya gelmişken diyor ki zaten ben Türkiye'de yaşamayacağım. Ben en iyisi evimi satayım. 3 sene önce almıştım evi. 4 sene önce almıştım evi. 5 seneye doldurduktan sonra satarım, parayı alırım. Türkiye'de bu satıştan herhangi bir vergi doğmayacak 5 yılı doldurduktan sonra. Ancak tüm dünya gelirimizi Almanya'ya bildirmemiz gerekiyor burada yaşadığımız için. Her türlü gelirimizi buraya bildirmekle yükümlüyüz. Vergisini öderiz, ödemeyiz. Ona Alman makamı karar verir. Zaten çifte vergilendirme önleme anlaşması var. Bu nedenle zaten çift vergi ödemiyorsunuz genellikle. Ama Türkiye'deki 5 yıllık süre burada 10 yıl ise 5 yılı doldurduktan sonra Türkiye'de vergi ödemezken burada Alman makamı gelip size şöyle bir soru soracak mı? Olabilir. Türkiye 5 yıldır ama benim burada 10 yıl bu süre. O yüzden ben vergisini alabilir miyim? Bu bir soru. Belki mali müşavirler bu konuda sağlıklı bir yanıt verebilirler.
Peki 45 yaş üstü nitelikli iş gücünün buradaki oturum türü ve maaş sınırlarıyla ilgili değişiklikler oldu diye biliyorum. Onlar nelerdir?
Kişi yaş olarak ilerlemiş. Emeklilik yaşına daha yakın. Şimdi bir 25 yaşında gelen bir kişi bugün burada Almanya'da işe başlasa 67 yaşına kadar epeyce bir emeklilik kasasına maaş ödeyecek ve emekli olduğu vakit geçimini sağlayacak derecede bir geliri olacak. Ama örneğin 45 yaş üstündeki bir kişi buraya geldiği zaman 67'ye biraz daha yakın ve belki çalıştığı primler veyahut da ödediği primler 67 yaşına geldiği zaman geçimini sağlayacak derecede olmayacak. Bu durumda diyorlar ki 45 yaş üstündeki gelen kişilerin maaş seviyesi daha yüksek olması gerekiyor. Bunun mantığı bu. Ama şunu tabii göz ardı etmemek veya diyor yasa başka bir şekilde emekliliğini garantilediğini gösterebilmesi gerek. Yani maaş seviyesi diyelim talep edilen maaş seviyesinde değil. Yani bir 49.830 civarında bir rakamdan bahsediyoruz. Diyelim ki 45.000. Arada fark var. Yabancılar Dairesi diyor ki olmayacak bu iş. Çünkü seviyeyi yerine getirmiyorsunuz o maaş seviyesini. O zaman ama sizin Türkiye'de emekliliğiniz varsa, bireysel emekliliğiniz varsa, gayrimenkulleriniz varsa emekli olduğunuz zaman bunu paraya çevirip kullanabileceğiniz, o zaman Bunu da gösterebilirsiniz. Yani maaş seviyesi yetmiyorsa emeklilik yaşına geldiğiniz zaman başka garantiler göstermeniz elbette mümkün.
Peki göç edenlerin anne babası, yaşlılar diyelim, onları da artık buraya getirebiliyorlar mı?
Bu yeni yasaya göre yine Mart'ta çıkan tabii ki getirmek mümkün. Zaten İDATA'ya girdiğiniz zaman görüyorsunuz anne baba gibi işte kişilerin de buraya gelmesi artık mümkün başvuru yaptığınız zaman. Normal şartlarda bir sorun yok. Benim tek gördüğüm sorun, merak ettiğim de sorun ve çözüm getiremediğim. Çünkü ben bunu Büyükelçiliğe de yazılı olarak sordum. Sonra Yabancılar Dairesi'ne de sordum. Merak ettiğim için bu sağlık sigortası ne olacak? Gelen emekli kişinin sağlık sigortası, Almanya'da sağlık sigortası mecburi olduğu için ne olacak? Onu merak ediyorum. AT21 üzerinden zaten Türkiye bir emeklinin bir seneden fazla yurt dışında veya bir seneye kadar yurt dışında kalacağı vakit AT21 formunu veriyor. Bu ne oluyor? Yurt dışında bu kişi sağlık hizmetlerinden faydalanabilir. Bunu Alman tarafı kabul etmeyeceği, edip etmeyeceği konusunda benim şu an bir fikrim yok. İçeriye böyle bir evrak veren varsa, belki de izleyenlerden bu tecrübeyi yaşamış bir kişi varsa ben de çok merak ediyorum. Bunu sordum. Somut olarak bir yanıt gelmedi. Benim düşünceme göre evet bu yeterli olması gerek derim. Ancak bu AT11'de var biliyorsunuz öğrencilerde. Orada ciddi sağlık durumlarında, acil durumlarda devreye giriyor. Şimdi bu nedenle Alman tarafı bu konuda nasıl bir yol izleyecek benim de merak ettiğim konulardan birisi.
Bir diğer önemli soru da şu. Özel sigorta mı, devlet sigortası mı, hangisini yaptırmalıyız? Bu çok büyük bir kafa karışıklığı yaratıyor.
Şimdi çalışan zaten buraya geldiği zaman çalışan bir kişi zaten devlet sigortası üzerinden sigortalanıyor. Ancak belirli bir maaş seviyesini geçerse özel sigortaya geçme hakkı var. Orada işte işveren yarısını ödüyor, yarısını siz ödüyorsunuz. Bu da mümkün. Ama diyelim normal çalışan bir kişi zaten devlet sigortası yapıyor. Serbest çalışan gelenlerde bu daha çok göze çarpıyor. Freelance olarak geldik örneğin veyahut da şirket kurarak geldik. Şirket kurarak geldiğimiz zaman şirketimizin hem ortağı hem de müdür olursak, yani şirket müdür olarak da kendini çalıştırıyor gösterirse devlet sigortasını gönüllü olarak geçmek mümkün. Devlet sigortasında dezavantaj şu, maaşa göre belirleniyor aidatınız. Özel sigortada artık neyse onu ödüyorsunuz. Sabit olarak milyonla kazansanız onu ödüyorsunuz ama hiçbir şey kazanmıyorsanız da onu ödüyorsunuz. Burada da işte devlet sigortasının avantajları gündeme geliyor. O da nedir? Maddi olarak sıkıntı yaşadığınız zaman da her zaman için sigortalısınız ve özellikle aileniz de aile sigortası kapsamında sigortalı. Buna iyi karar vermek lazım. Devlet sigortasının bazı avantajları var. Özel sigortanın da işte daha bir nasıl diyeyim esnek olması, randevulara daha çabuk ulaşabilmeniz, daha iyi belki bir sağlık hizmeti alabilmeniz anlamına geliyor. Gerçekten burada tercih meselesi bu.
Sanatçılar var bende çok. Onlar KSK üzerinden sigortalanabiliyor. Yani sanatçı sosyal kasası üzerinden. O işlemler yaklaşık zaten alınması 6-7 ay sürebiliyor. O nedenle onların da ilk önce bir sigortaya geçmesi ve ardından geçiş yapması gerekiyor KSK'ya. Yani sigorta konusunda gerçekten biraz tercih meselesi. Bunun dışında önemli belki konu konuşmuşken çalışan zaten emeklilik primi ödeniyor, sağlık primleri ödeniyor. Onun herhangi bir sıkıntı yok ama serbest çalışan olarak gelen bir kişi şirket sahibi olarak geldiğinde 3 sene sonra süresiz oturuma geçebiliyor. Veyahut da freelance olarak geldiğinde 5 yıllık süre sonra süresiz oturuma geçebiliyor. Bu iki süresiz oturum şartlarından birisi de ikisinde de emeklilik maaşımı 67 yaşına geldiğim zaman garantilemiş olmam. Genelde buraya çok takılanlar var. Çünkü sağlık sigortası mecburi olduğu için zaten yapılıyor. Belki mecburi olmasa onu da yapmayacaklar. Bunu yapıyorlar ama emeklilik sigortası yapmadığınız zaman sonra 3 yıl bitiminde veyahut da 5 yılın bitiminde süresiz oturum için başvuru yapıldığı zaman diyorlar emeklilik ne durumda? Ödemediyseniz sıkıntı yaşıyorsunuz çünkü süresiz oturum vermiyorlar. Türkiye'deki primleriniz de bakıldığı zaman belki euroya çarpıldığı zaman yetmiyor veyahut da 67 yaşına geldiğiniz zaman yetmeyecek. Bu nedenle orada iki tane şık var zaten. Ya bir özel emeklilik sigortası yapacaksınız ki süresiz oturuma gittiğinizde en azından elinizde bir evrak olsun 67 yaşında emeklilik maaşı alacağınızı belirten ve orada seviye de belli bir de. Hani 500 sadece emeklilik almak değil, 67 yaşına geldiğiniz zaman belirli seviyede maaş almanız gerekiyor ve bunu 12 yıl boyunca sağlamanız gerekiyor. Öyle bir kural var. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.